Göremiyoruz, bir sulama suyu da yapılmıyor ya.
Teşekkür ettim muhtar.
Ya kardeşim, biz susuz da memlekete Adana gibi bir yerde gelmiş, burada bu yaylada susuz kalmışız. Ne yapalım?
Abi bir haftadır bizim köyde su bulunmuyor. Bir haftadır hep kaymakamın yüzünde. Bizim ihale 2 yıldır olmuş.
Halimiz böyledir, devletimiz de budur.
2 yıl.
Kardeş, abdest almaya su bulamıyoruz. Köyden bütün millet kuruktan su içiyor.
Geçen sene borular gelmiş, ihale çıkmış, kaymakam bey sayesinde boruları bugün sırtla omuza çekiyoruz.
Köy bize yardım ediyorlar, çay şeker getiriyorlar. Bu kaymakam bizden ne istiyor ya? Amacı ne?
Mazotçu peki, mazotçu.
Bak yazık günah değil mi şu yaşlı adama? Bak kaymakam bey insanları kötülüyor. Yok şikayet var, yok bilmem ne var, kavga çıkıyor, şudur budur, ben yani vermiyorum. Bir senedir borular köyde bekliyor. Hadi hadi bir Sabahta beri merganlar geliyor, bize çay yemek getiriyor.
Suyun yüzünden sabahtan beri biraz yanına
Valla köyde şimdi ben köyde geliyorum. Köyde var ya bir damla su yoktu. Vallahi millet var ya bir damla su yok. Köyde bir damla su yok.
Biz burada sabahtan beri çalışıyoruz.
Yok su yok. Gene, valla gene patlamış su.
Hırsızlar olana Yani insan, fakir insanlara
Nerede patlamış?
İşte bir senedir ihale çıkmış ya. Bu ihaleyi başkalarına vermek için yok şöyledir adamlar şikayet etmiş, dosya şudur budur.
Yani paylaşıyorlar, yani yemek ister.
Halbuki adamlar da sabahtan beri bize yemek getirmedi mi? Adam size çay getirmedi mi?
Getirdi de.
He, adam odur yanımızda, niye adam bir şey demiyor?
Yemek getirdi.
Adam Doğru götürüyor.